Ya Ertem, şimdi bakıyorum şuraya Apo'yla, şimdi hocaya bakıyorum.
Hiç de aslında
Ya Hı. kötüden var ya keyif alıyorlar ya.
Keyif mi?
Koskocaman bir Mustafa Denizli.
Bayılıyorlar, bayılıyorlar.
Koskocaman bir Mustafa...
Anası ağlasın istiyorlar, anası ağlasın.
Bir dakika Rasim. Koskocaman bir Mustafa Denizli. Ya ne hale geldi. Yazık, ben üzüldüm bir futbol adamı olarak.
Türk futbolunun efsanesi
Mustafa Denizli'ye hakikaten üzüldüm. Başaramadı. Mustafa Denizli bu işi başaramadı. Bana göre bırakmalı. Çünkü eğer Galatasaray taraftarı, bakın Galatasaray Rasim, Galatasaray taraftarı Mustafa Denizli'ye yazık
geçecek zaten. yirmi dokuz Şubat itibariyle Mustafa Denizli istifasını açıklayacak.
Ya ben anlamadım.
oldu. Mustafa Denizli'ye yazık oldu.
Instagram'ı ve şık kıyafetleriyle ün salmış sevgili Sinan Engin. Ciyak ciyak bağırması ve kahkahalarıyla ün salmış sevgili Rasim Ozan Kütahyalı. Ünal Aysal zamanında alma verme dedik. Ünal Aysal'ın ofisinden dışarı çıkmadınız. Galatasaray'ı ne hale getirdi?
Yo ya, ya, nasıl yalan söylüyor ya?
Bitti mi? Bir dakika. Mustafa Denizli'nin...
Ne ofisi yapma, bir kere gittim.
Bir dakika. Ya bir dakika, yalan mı söylüyorum? Ünal Aysal'la beraber Ünal Aysal'ın...
Normalde gitmiyorum biliyor musun? Davet oluyor, o otele gitmiyorum senin yüzünden.
Tamam. Peki. Ben yalancıyım. Beyler ben yalancıyım.
Bir kere gittik diye.
Hem de büyük, büyük yalancısın.
Bana bundan sonra yalancı hakem eskisi, ne?
Büyük yalancı Ahmet.
Yalancı Ahmet değil.
Yalancı Ahmet'sin sen.
Kim? Ama Allah biliyor kimin yalan söylediğini. Oteline gittiniz.
Bir kere.
Pavuryaları, istakozları yediniz. Kahveleri içtiniz.
Aha, yalan mı?
Devam ediyorum.
Bak bak bak.
Şimdi az önce sevgili moderatör Ertem Şener dedi ki Bülent Korkmaz ve Okan Buruk'un ismi geçiyor.
İnanmayan kafir.
Evet. La kardeşim, Okan veya Bülent gelecekse Hamza'nın günahı neydi?
Hocam Hamza kompleks yaptı ve terbiyesizlik yaptı.
Soru bir, iki, bitti. Mustafa Denizli büyük komplolarla Hamza'yı yiyip getirdiler. Burada hepiniz marşlar söylediniz.
Evet.
Sinan Efendi, Mustafa benim abimdir, Mustafa hocamdır, şöyledir böyle sen.
Başaramadı dedik ya.
İzmir'in dağlarında çiçekler.
Başaramadı dedik ya.
Bir dakika kardeşim.
Evet. Yeterli bulmuyor seni.
Bir dakika. Testi kırılınca yol gösteren çok olurmuş. Kime üzülüyorum biliyor musunuz? Mustafa Denizli'ye. Onu en çok eleştiren adam benim.
Ne üzüleceksin hocam, iki milyon euro aldı.
Ama şu var. Bir dakika. Bir, bir dakika. Mustafa Denizli'nin yaşadığı sıkıntı. Ben bu adamın bu akşam neler neler yaşayacağını, içinde nasıl fırtınalar kopacağını
Evet tabii.
Başaramadı dedik abi.
çok iyi biliyorum. Ama sizler Instagram'ıyla ünlü, şık
Değerli bir adamdır hocam.
Ya ne Instagram'ı daha yeni ya.
kıyafetleri göstermesiyle ünlenmiş eski Beşiktaşlı
Allah herkes...
Sen neyinle ünlüsün?
futbolcu. Ben ben rezilliklerimle,
Aa, nasıl neyin ünlü?
Oo, estağfurullah.
eski hakemliklerimle, hatalarımla,
Estağfurullah.
Neyin ünlü?
zaman zaman küstah çıkışlarımla ünlü olsam da
Aa!
Ne diyeyim ben başka?
Allah kimin ne olduğunu biliyor. Siz Allah'ın adaletine inanmayan Instagram bülbülüyle kahkahaların efendisi Galatasaray'ı bu hale getirdiniz.
Aa!
Niye bağırıyorsun?
Instagram, Instagram bülbülü.
Sen Instagram bülbülüsün, sen de kahkahaların efendisisin.
Kalk asla.
Kötü bir şey söylemedik. Galatasaray başkanı olarak maalesef bilezikçiliğe başladınız.
Ya hocam.
Bilezikçi Dursun olarak Kıvırcık Mustafa'yla, kıvırcık derken benim arkadaşım olduğu için.
Tövbe tövbe ya. Ayıp ya. Ayıp ya.
Saçları kıvırcık.
Ayıp ya. Bırak Allah aşkına ya.
Bir dakika.
Ayıp ya.
Oha!
Hiç
Hocam ayıp.
Açıklama getireyim.
yakışıyor mu sana bu konuşmalar ya?
Bir dakika, bir dakika beyler.
Çok ayıp ya.
Allah böyle.
Beyler ne konuşacağımı sizden mi öğreneceğim?
Hadi ya, bırak Allah aşkına ya.
Instagram bülbülüyle şey, hayır e, bağırma kahkahaların efendisi.
Kahkahaların efendisi.
Ben de gençken saçım bolken Saçım bolken
Ya neyi diyorsun kıvırcık derken ya?
Kıvırcığın anlamı nedir hocam?
kıvırcıktım.
Yapma, ayıp etme.
Mustafa Deniz de saçları bolken kıvırcıktı. Kıvırcığı o anlamda söylüyorum.
Sen de, yani sen de kıvırcık mıydın?
Saç şekli anlamda söylüyorum.
Hocam adamın saçı kalmadı ama.
Ben de sana kıvırcık Ahmet desem güzel mi?
Hiç, hiç, hiç fark etmez. Hiç sakın.
Kıvırcık kimseye kıvırcık demedim.
Beyler, beyler, beyler.
Ne?
Aslında, aslında yıllar önce Boğaz'da çok hüzünlü bir gece.
Domates.
Mustafa Denizli ben. Sanırım Osman Şener de var, spor yazarı.
Var var hocam var, beraberdiniz.
İkisi de Turhan var. Mustafa Bey'in e, şeyci arkadaşı, beyaz eşyacı arkadaşı.
Turan. Turan abi evet.
Turhan Bey. He.
Yakın dostudur.
Birazdan rica edeceğim. O Mustafa Keser'den bir Abbas, yolcu Abbas. Mustafa Denizli ile göz göze geldiğimiz o Şubat gecesini hatırlıyorum.
Ne kadar hoşunuza gidiyor ya.
Gitmiyor,
Yok
Yine bir Şubat
gitmiyor.
ettiler.
gecesiydi.
Devam etsin. Biz razıyız.
Sanırım Mustafa Denizli Fenerbahçe teknik direktörüydü. Ağır eleştiriliyordu.
Haydi Abbas, vakit tamam. Evet.
Senin, senin onunla yakın olduğun dönem.
Balıkçıdayız.
Akşam diyordum.
Her gece takıldığımız, her gün takıldığımız ve bazı geceler takıldığımız geceleri söylüyorum.
Şimdi oldu akşam. Ertem.
Arnavutköy Bebek'te bir balıkçı.
Ziya Şengül'e karşı savunurdun onu. Ziya Şengül'e karşı onu savunurdun o, o dönem.
Evet. Mustafa Hoca, benim güzel kıvırcığım. Söyle derdin ne?
Ya ne kadar ayıp ya.
Ayıp ya, vallahi ayıp
Ne diyorsun
Ya kötü anlamda
ya.
ya?
söylemiyorum ya.
Ne?
Ben de kıvırcıktım saçlıyken.
Oğlum saç benim çok kıvırcık arkadaş.
Bak sen kıvırcık değilsin, dalgalısın.
Düzüm. Ha, evet.
Tamam mı? Hatta jölelisin.
Şu an jölel değil.
Bey topikli.
Bizim arka Mustafa.
Bu ne ya, bir de T R T Müzik'ten klip geldi. Allah cezanızı.
Bu müziği dinliyoruz.
Bu ne ya?
Haydi Abbas.
Twitter'ı verin Ahmet Hoca'nın ekrana aynı zamanda.
Haydi Abbas.
Ertem anında buldun mu lan, Allah adamsın be. Vay arasını be.
Bu müzik çalıyor. Önden hafif balık çorbasıyla başlıyoruz.
Rakı da var önünüzde.
Ben içki içmem. O, o kimin içip içmediğini söylemem.
Uydurma ya.
Ya içsek suç mu sana ne? Ya içmem ben, alkol sevmediğimi sen.
Hayır içerisi özgür demokratik ülke burası.
Evladım alkol sevmediğimi sen şahitsin.
Evet, evet. Fazla böyle.
Arkadan Haydari geldi. Beyaz peynir, salatalık turşusu. Aylardan yine Şubat, soğuk bir İstanbul gecesi.
Haydari. Akşam.
Ambiyansta bu çalıyor. Bizler yemek yiyoruz. Mustafa Hoca'nın gözlerine baktım. O zamanlar elli beş yaşındaydı herhalde veya elli üç yaşındaydı.
Vakit tamam. Rasim. Akşam diyordum.
Çok acılar çekmişti.
O elli iki, sen de
Büyük başarılara imza atmıştı. Tekrar o geceye dönme şansım olsa on küsür sene önce. Bak hoca.
on beş sene. Tam on beş sene önce.
Aşağı yukarı.
Tam on beş, iki bin bir.
Fonda bu çalıyor. Haydari, garson arkadaşlar balık çorbası, arkasından <laughs> ufak ufak kalamar ve karidese başladılar.
Şampiyon yaptı ama.
Şampiyon yaptı.
İşte oldu akşam.
Ekonomik kriz vardı hocam tam o dönem.
Daha sonra Beşiktaş şampiyon yaptı. Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe ile şampiyonluk yaşamış yegane teknik adam.
Kesinlikle.
Milli takımla önemli başarılara imza atmış bir teknik adam.
Tartışılmaz kariyer canım.
Galatasaray kulübün başındayken Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı final oynamış.
Kesin.
Bir hakem hatasıyla Steaua Bükreş'e yenilmiş bir genç adam.
Ve hala da o rekor kırılamadı.
Denizli Hoca.
Şampiyonlar kulüplerde
Zaman zaman seni çok eleştirdim ama eski dost düşman olmazmış.
Galiba buramdan gelen şu anda sesi dinliyorum. Sen böyle tufaya gelmeyecek adamdın.
Vakit tamam.
Tamam. Akşam diyordun. İşte oldu akşam.
Bu ne şimdi ya bu şarkı falan? Ne oluyor?
Abbas'ı istedi.
Ne neler oluyor burada ya?
Haydi Abbas yani haydi Mustafa vakit tamam diyor yani.
Ayıp ya var ya. Ay dalga geçiyorsunuz hakikaten.
Ya hocam. Hocam niye ağlıyorsun ya?
Ya hocam.
Hoca ağlıyor.
Hocaya bak ya.
Hoca ağlıyor mu? Ya hoca ağlar mı ya? Sen ne yapıyorsun?
Hocam. Ağlıyor hoca.
Ya hocanın ağlama. Bak da hocada ağlama duygusu falan öyle bir duygular falan yoktur hocada ya. Ne diyorsun ya?
İnsani duygular yok mu?
Yok sen ne diyorsun? Hoca ağlar mı ya?
Hoca insan değil mi?
Yok ya ne ya? İnsan.
Aa, Ahmet Çakar insan değil dedi.
İnsan. İnsan.
Sinan.
Nerede insan biliyor musun?
Sinan.
Bak.
Bak ağlıyor resmen ya.
Hoca bir dakika. Hoca nerede insan?
Bak hocayı çözen sen çözemezsen hocayı kimse çözemez.
Hoca bir dakika. Ya ben biliyorum abi bak. Hoca akşamleyin aynı şeyleri hemen hemen yedik.
Hocanın pırlanta gibi bir kalbi var ya.
Yemek de yedik beraber. Aynı şeyleri yedik içtik hocayla. Ama orada bakıyorsun normal bir insan ama buraya geliyorsun kıvırcıklar bilmem neler falan filan. İnanılır gibi. Bak ya.
Vallahi hoca.
Hakikaten mi ağlıyor?
Vallahi yok nereye gitti?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnanma ihtimalim sıfır ya.
Müzikten bey.
Mustafa Denizli'ye mi ağlıyor?
Ya ben bak.
Bak sen. Ağlamaz Mustafa Denizli'ye falan ağlar mı ya?
Yalnız Keser, Mustafa Keser de var ya müthiş.
Esaslı okuyor, esaslı okuyor.
He?
Ay resmen ağlıyor ya.
İnanıyor musunuz ya?
Ya eski dostu ya.
Ya Rasim yapma ya Rasim ya.
iki bin bir yılındaki çilingir sofraları aklına geldi. Beraber. Bir zamanlar kardeştiler. Bir zamanlar arkadaştılar. Omuzdaştılar. Yoldaştılar.
İnanıyorsunuz ha siz de.
iki bin bir yılında hocayı arardı. Arardı ve telefonla derdi ki Ziya'ya karşı bugün beni savun ey Ahmet Çakar. Bunun tapeleri de yayınlandı. Ahmet Çakar da bir insandır.
Şey mi oldu ya? İnsan mıdır?
İnsanoğlu insandır.
Ahmet Çakar.
Evet, bir insan çocuğudur.
Bir dakika Rasim, bir dakika dur. Yazık oldu.
Rasim ağlar mısın?
Büyük, büyük bir kariyer böyle
Ağlarım.
Ağla şimdi.
bitmemeli. Bence istifa etmemeli.
Ağla Rasim.
İnan nasıl ağlayayım yani ben ben Ahmet Çakar'ın halini görüyorum.
Ay ağla. Ay. Senin ağlayabileceğin. <laughs> Dur dur. Rasim senin ağlayabileceğin bir şarkı varsa <laughs> onu çalalım.
Ağlarım.
Ha? Ha, söyle söyle.
Bak, bak.
Var mı ağlayacağım bir şarkı?
Elbette insan ağlar. Adam resmen ağlıyor. Bak, ben şahidim. İstanbul'da yeni bir talebeydim. Ahmet Çakar'la Mustafa Denizli'yi beraber görürdüm. iki bin bir yılı. Dosttular. Ziya Şengül her hafta doğ- doğramak isterdi Mustafa Denizli'yi, o savunurdu. Sonra ters ters düştüler.
Rasim. Mustafa abi Mustafa abi iyi Beşiktaşlıdır biliyorsun, Mustafa Keser. Çok iyi Beşiktaşlıdır ama çok severiz. Büyük sanatçıdır Mustafa abi ama artık biraz Mustafa abinin sesini kısarsanız,
Mustafa abi, Mustafa, Mustafa abi canlı söyle.
Mustafa abinin sesini biraz kısın. Yeter abi yani. Ben sana şu söyleyeyim yani.
Mustafa abi canlı söylemiyor ya, adamın sesini kıs.
Tamam Mustafa abiyi severiz. Biraz kısın. Hoca Mustafa Denizli için ağlamadı. Hoca eski anıları aklına geldi.
Ya öyle tabii.
Hoca Mustafa Denizli için falan ağzına silah soksan ağlamaz.
Bir dakika dur.
İtiraf edeyim mi niçin ağladım?
Evet hocam. Niye ağladın usta?
Niye ağladın hocam?
Ben yirmi yaşındayım veya on dokuz, sen on yedi yaşındasın.
Evet.
Tekirdağ civarında bir kamptayız. İki tane dansözle gelmişti.
Marmara Kamp. Neyle gelmiş?
Aa dansözler.
Dansöz.
Tövbe tövbe ya, ne dans?
Eee burası Er Meydanı
Ne dansözü ya?
Er meydanı anlatın çıplak
Sinancığım. Ne oluyor?
Hocam on yedi
dansöz.
Niye?
yaşında yani. Ya nereden yazıyorsun ya?
Tamam çocuk çocuk ben yemin ederim
Ya nasıl yazıyorsun?
Dansöz, dansöz oynattın mı?
böyle bir olay yaşadım ha.
Ya yok mu abicim öyle bir şey ya?
Oktay Mahmudi de Oktay Mahmudi de bize çay getiren gencecik bir çocuk.
Oynattın. Vay yancı, yancı
O da orada şahit.
Daha dur.
Oktay.
Oktay Mahmudi bak ne alakası var diyeceksiniz.
Yapma ya, yapma oğlum, yancı deme adam.
Bakın vallahi
Yancı
Üst üste olmasın.
billahi diyorum.
Bir dakika ya, neler
Ya ne dansözü ya?
Namusum, şerefim, haysiyetim üzerine söylüyorum ki
söyleniyor Ertem ya, yancı diyor Oktay Mahmudi ya. Bizim hocam bu Darüşşafaka takımının antrenörü mü?
Oktay Mahmudi.
ben tıbbiye, tıbbiye bir veya iki deyim Sinan da ya istiyorsa çengi olsun.
Hocam dansöz değil, balerin hocam, balerin. Değildi, dansöz değildi, balerindi.
Ya tam balerin de özür dilerim.
Ne balerini
Kızlara yani.
Özür dilerim.
ya?
Balerin,
Ne
Balerinmiş pardon.
balet.
balerini bildiğin sulu kule dansözü.
Değil değil değil. Hayır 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 öyle bir şey yok.
Tövbe tövbe. Ya dünyada yoktun lan, nereden biliyorsun?
Vallahi diyorum bakın. Oraya geldik.
Hocam yaşı ya seksen iki yılı mı?
Ya dur bir dakika oğlum.
Ya Rasim bir dur Allah aşkına ya.
seksen iki.
Rasim bir dur ya.
Tıbbiye bir, iki, yani on dokuz yirmi olduğuma göre işte
Allah aşkına bir dur ya.
seksen iki.
seksen iki.
Helal
Yavaş yavaş oralara takılıyoruz.
Vay vay vay.
Oktay Mahmudi
Dansözler geliyor.
Ya ne dansözü mansöz falan.
de on iki on üç yaşında bir çocuk.
Yok yapmayın ya, ne dansözü.
Ya sorun Oktay'a ya.
Hocam Oktay Mahmudi'nin orada ne işi var onu anlamadım.
O da ailesiyle oraya kampa gelmiş.
Küçük küçük.
O zaman Makedon vatandaşı, Makedonya,
Aa.
Ya sen biliyorsun be abi ki kimlerle gittiğimizi ya.
Üsküp'ten gelmiş.
Oktay Mahmudi Ertem.
Ben nereden bileyim ya?
Apo.
O, ben bir şey bilmiyorum.
Ne oldu?
Ya
Yapma oğlum
Sinan,
kardeşim seksen iki.
ben.
Sinan.
seksen iki beraber. Apo ile beraberdik işte o zaman.
bin
Sinan bırakın bu işleri.
Yalan söylüyor
dokuz yüz seksen
Beni
Kur'an.
iki.
ki bir şey anladım.
Vallahi yalan söylüyor.
Apo, Apo.
Ben seksen ikide askerim ya.
yirmi iki yaşında Apo.
Ben seksen ikide askerim, yalan söylüyor.
seksen dört.
Yaz.
Yalan söylüyor.
bin dokuz yüz seksen ikiye dönün.
seksen ikide ben askerim ya. Hocam ya.
Var.
Ben yok.
bin dokuz yüz seksen ikide hep beraber dansöz.
Apo yoktu da.
Bak
Bir dakika dur.
Ya seksen iki.
ha ben yok.
Apo.
Ama bu yoktu. Kur'an
Rasim'le
Hocam dur.
çarpsın yoktu.
annemizi söylüyor.
Sen vardın sen.
Ya dur.
Söylüyorum. O zaman saçların vardı, düzdü.
Ya dursana anlatayım. Hocam dur anlatayım.
Benim de saçlarım vardı, kıvır kıvırdı.
Apo. Apocuğum.
Kıvırcık Ahmet, düz saçlı
Anlattığımız. Apocuğum.
Hatta o resim elimizde.
Sinan'dık.
Ya bir dursanız ya.
Dün Sinan abinin fotoğrafı vardı.
Ya bir dursanız anlatayım.
Evet, arabalı fotoğrafı Sinan abinin ekrana gelsin.
Arkadaş.
seksen iki
seksen
Dünkü
yaz.
seksen iki
fotoğraf.
bin dokuz yüz
Apo.
Ben askerim.
seksen iki.
Apo tamam, Apo senin evde hanım var. Bizim de evde hanım var.
Hazır mı?
Hanım yok.
Ama o zaman bekarlığımız, gençliğimizi
Bekar
Ben askerim olamaz.
anlatıyoruz.
bekar.
Ya tamam
Ya yapma.
seksen iki.
gençliğimiz. Hayır sen kimlerle gittiğimi biliyorsun.
Ben seksen ikide askerim.
Ya benim arkadaşlarım evet.
Kimlerle gittin? Söyle.
Her altı yedi iz döner.
Beyler çok basit ya. Türkiye artık gençler, biz sizlere, sizler bizleri
seksen iki.
Ya yapmayın ben.
tanıyorsunuz. seksen iki yıllarında yemini billahi diyorum Apo yoktu.
Ya gidiyor. Aa gitti.
Ben
Resimlerimiz var ya.
Balerinden tanıyor.
Sene önceki, kırk sene önceki resimlerimizi koyun ya.
Ya böyle şeyler.
Kıvır kıvırım ben Sinan'da düz böyle.
Ya hocam Sinan.
Heh.
Hocam sen yok. Söylesene bir.
Kur'an çarpsın diyorum, yoktun diyorum ya.
Neresi Tekirdağ mı ne işi?
Ya yoktu diyorum ya. Yoktu diyorum ya.
Ama ya
Ha Sinan.
Adamı sokma işin içine.
evli miydin sen? Ama bekar ki gençliğimizi anlatıyorum ya.
Ya tamam da ben seksen ikide askerdim
Koloniye gittiğimiz zamanlar Kumbur...
Sen yirmi iki yaşında değil miydin?
kardeşim. Ben askerdim kardeşim.
Kumburgaz'a koloniye gidiyorduk.
Ama yirmi iki yaşında değil miydin sen o dönem?
Tamam işte seksen birin, seksenin sonunda askere
Askerlik bitmişti.
Hey be
gittim ben.
seksen iki.
Mustafa abi be. Mustafa abi hala söylüyor mu? Mustafa abi hala söylüyor.
Mustafa abi.
Mustafa abi hala.
Tarıma vesile olmuştur.
Hadi.
Arz
Ya
Aa, Abdülkerim
ettim.
Abdülkerim abiye yazık ya.
Durmaz'ı ne hale getirdiniz?
Apo iyi misin?
Adamın ateşini çıkartmış.
İyiyim iyiyim.
İyisin gel bir hava alalım, çocuklar
Adamı ne hale soktunuz?
bin dokuz yüz seksen ikide
konuşsun.
Yok bir şey.
bin dokuz yüz seksen ikide orada değildi.
İspanya Dünya Kupası.
He.
İspanya'daydı. bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası İspanya.
Evet, ne olmuş?
İspanya'daydı.
Bak hoca şimdi.
Şeyin Maradona'nın Ma, Mara, Maradona'nın yirmi iki
Sinan abiyle Abdülkerim abi, Ahmet Hoca da Tekirdağ'daydı.
Aa o yok.
yaşında Maradona'nın yirmi iki yaşında ilk çıkışını yaptığı bin dokuz yüz seksen iki.
Ya Mustafa Denizli'den Tekirdağ'daki dansözlere nasıl geldiniz hocam?
Sen de yirmi iki yaşındasın.
Abi dansöz falan değil insanlar.
Ertem seksen ikide sen
Ya
Hayır öyle tam balerin.
seksen ikide sen neredeydin?
kardeşim genç on altı on yedi yaşında gençliğimizdeki arkadaşlarımız da oraya gelmişiz. Ne dansözü?
on sekiz, on altı değil.
Hoca hoca hep herkesi böyle değişik böyle rollere sokar.
Ne var ya?
Apo da vardı sor.
Bir dakika ya. Havalimanına gidiyor muyuz?
Ya,
Aa,
Yoktu ya. Kur'an
ya, ya,
resmen
çarpsın yoktu ya.
ya o yok o şimdi bak.
var ya, seni suç ortağı yapmak istiyor ki paylaşsın.
Sinan. Yok Sinan. Sinan şimdi. He Ahmet bravo.
Dansöz oynatmış Sulu Kule'den.
He bravo. Bravo bravo.
Dursun.
Hazır. Ha, Sinan abinin o Tekirdağ'daki fotoğraflar.
Kuş öldü mü? Hangi kuş? Kimin kuş?
Fotoğraf. Sinan abi müsaadenle Tekirdağ'daki o fotoğraf.
Ne fotoğrafı ya?
Tekirdağ'dan bin dokuz yüz seksen iki yılından günah fotoğrafları.
Hazır mı? Ne fotoğrafı?
Günah fotoğrafı.
Günah mı?
bin dokuz yüz seksen iki.
Doğru, yüzde yüz doğru söylüyor.
Yüzde yüz doğru
Evet.
Yüzde yüz
diyorum.
Gelsin.
günahtan öte dejenerasyon fotoğrafları.
Oo, yozlaşma.
Yazıklar olsun Sinan. Oktay Mahmudi şahittir.
on üç yaşında yancı
Gelsin fotoğraf.
on iki yaşında.
Oktay.
<laughs> Yapma oğlum adam.
E o zaman yancı mı? E basket. Büyüt, büyüt, büyüt.
O zaman bile bak o zaman bile stilim görüyor musun?
Ben bu arabanı, ben senin bu arabanı hatırlıyorum ha.
<laughs> O dönem moda, moda, moda değil mi bu şeyler?
O zaman bile bak gözlüklere bak bak gözlüklere bak.
Bu ceketler bak. Büyüt,
Rasim,
Ceket falan
fotoğraf büyüt.
Abdülkerim abi dedi ki kaçırdınız aradan.
yok oğlum.
Senin bu arabanı hatırlatıyor, hatırlıyorum dedi.
Apo da vardı arabada.
Oo, o arabada beraber.
Apo da arabada.
Şu olmuş olabilir.
Yalan.
Şu olmuş olabilir.
O arabada beraber neler yapıldı?
Sinan o zaman daha genç. Apo ünlü. Belki de Sinan, Apo da orada fakat bagajda saklanıyor belki de.
Tabii.
Ya, ya hocam, bak
Hocam, şimdi sek
Teorik olarak.
hocam, hocam, hocam seksen ikide, seksen ikide
Hocam seksen ikide Apo Sinan'dan daha ünlü.
Tabii.
Çünkü daha yirmi iki yaşında
Evet. Sinan yeni yeni çıkıyordu.
ben Sinan'dan dört yaş büyüğüm zaten.
Sinan. He, şimdi
Tamam, Sinan yeni
dört, dört,
bak anlatalım.
çıkıyordu. Sen milliydin.
Hadi ciddiyet tamam.
Ge- gençler bilmez.
Havalimanına gideceğiz.
ya.
Ama önce Mustafa Denizli'yi bir izleyelim.
O ben ne ciddiyet Ertem.
Bir izleyelim.
Bu fotoğraf ne?
Ee, Abdülkerim abiden ciddi anlamda e, sıkıntı yaşantına, yaşandığına dair bilgiler geliyor içeriden
Hadi geç bunu. Geç.
Apo.
arkadaşlar. E, konuyu kapatın dediler.
Apo yirmi iki.
Kapat kardeşim programı, kapat.